Mehmed, Fetihler Sultanı dizisiyle gündeme gelen Mihailoğlu Battal Bey, Köse Mihal olarak bilinen Mikhael Kosses'in soyundan gelmektedir. Köse Mihal'den başlayarak Mihailoğullarını kısaca anlatalım. Osmanlı tarihinde Osman Gazi'nin silah arkadaşı ve vefakar dostu olarak gördüğümüz Mikhael Kosses, başlangıçta Bizans İmparatorluğu'nun Harmankaya tekfuruydu. Tarihçiler Mikhael Kosses'in kökeni konusunda değişik iddialarda bulunmuşlardır. Tarihçi Joseph von Hammer, Mikhael Kosses'in Bizans'ta uzun yıllar hüküm süren Palaiologos hanedanından olduğunu iddia etmiştir. Bir teoriye göre ise Mikhael Kosses'in kökeni Ioannes'in sınır kuvveti olarak yerleştirdiği Kuman Kıpçaklara dayanmaktadır. Osmanlı tarihçilerine göre Eskişehir Türk Beyi ile Osman Gazi arasındaki bir çarpışmada karşı tarafta bulunan Mihal Bey esir düşmüş, Osman Bey Mikhael Kosses'in yiğitliğine karşılık kendisini serbest bırakmıştır. Mihal Bey, Osman Gazi ile dostane ilişkisi sebebiyle bin üç yüz on üçte Müslüman olmuş, bunun üzerine Osman Bey'in teklifiyle Abdullah adını almıştır. Böylelikle adı Abdullah Mihal Gazi olmuştur. Zamanla Türkleşerek Mihailoğulları olarak akıncı olmuşlardır. Battal Bey, Kösel Mihal torunlarından Gazi Mihal Paşa'nın fethettiği Bulgaristan'a yerleşen Mihailoğullarının üçüncü kolunun başı olan Mihaloğlu Mahmut Bey'in soyundan gelmektedir. Balkanlarda çok büyük akınlar düzenleyen Balta Bey, İstanbul'un fethinde de önemli bir role sahiptir. Kara akınlarında vurkaç taktiği ile Bizans'ın kafasını karıştıran Serden geçti birliklerindendir. Hayatı konusunda tam bilgi olmasa da birçok savaşta tarih kayıtlarına girmiştir.